Mısır piramidi gibi dikmiş buraya.
Maşallah.
Merhaba arkadaşlar. Tarih 5 Nisan 2023. Evet, arılarımıza bakım yapıyoruz arkadaşlar. Yemliği koyamadığımız için bir yarım kat koyduğumuz bir arı var.
Oo.
Evet, 10. çerçevesini şöyle bakın, yukarıya da arı birikmiş. Ne zaman almış? 1 Nisan tarihinde 10. çerçeveyi vermişiz arkadaşlar. Şu anda bizden diyor ki bana 11'i ver. Ben yukarı gideceğim. Evet. Bu arımıza 11.
Şöyle yandan.
çerçeveyi koyacağız arkadaşlar.
Mısır piramidi gibi dikmiş buraya.
Maşallah. Evet. Bir yandan yer bulmayınca oradan yukarı dikmiş.
Emir nereye gitti?
Demir orada abi.
Neyse.
Serbest olunca yukarı doğru. İstediği zaman böyle de yapabilir Mehmet Ali abi. Dedi ya şey.
Ben dedim ya çıtanın üstüne yapıyor diye.
Aynen yapar. Yapar.
Bir de yandan destek vermiş ha yıkılmasın diye.
Evet. Sarkıt ve dikit. Bunlar dikit.
Evet.
Hep sarkıt yapacak de.
Yandan destek de var.
Aha.
Evet, oradan destek kolonu yapmış onu.
Arıyı kesti.
Arada öyle
Fire veriyor.
Eğitim ayağı.
Evet.
itibardan tasarruf.
Günlük var mı diye baktım, yok. Şimdi
Onu hiç kullanmasın katları. Kat ne yapacağız sana? Bu kat alacaksın ya.
Hı.
Onu normal kata döndürelim.
evet.
Onda 350 mi 300 düşeyim dedi.
Yani normal kat oluyor. Üçün üstüne koydun mu?
No, yarımları almayacağız.
Evet arkadaşlar.
Normal yarım kat alacağız. O şey kat alacağız ya.
11. çerçevesini veriyoruz.
Ya normal kat alacağız ondan. O sipariş iptal edeceğiz.
Şuna çok az bir şurup verelim.
Abi bu böyle yapalım. Bunu biz vazgeçtik. Verirsen böyle alacağız diyeceğiz. Dedi.
Tamam arkadaşlar.
Yani öyle yapalım. Geç kalıyoruz.
Evet.
Hı? Geç kalıyoruz.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler.
Bununki dedim ya daha almaz.
Kısa bir video oldu.
Öbürküleri 370 mi dedi?
Bizi takipte kalın.
400 mü dedi?
Hoşça kalın.